Kamerayı kapat. Sana sektik miyeceğim ben? Bana Niye abi? Bu yüz oldum ben sana. Bak diğer kameramanı bıçaklayacağım az kaldı ha. <laughs> 9 10 11 12 <laughs> arkadaşlar. Ben gözüktü yine nerede? Merkez Park'ta ne yapacağız bu sefer? Bu sefer yapacağımız şey challenge. Ne challenge'ıncı? Top sektirme. Bir sene öncesinde yaptığımız. Şimdi kusura bak. <laughs> Abi inşallah sektiremez. Başar. Bir, İnşallah yapamaz. Bir, <laughs> iki. <laughs> <laughs> <Çekme. gülüyor> ve artı top sektirmenin yanında bir de şınav var. Her şınav 5 TL, her top sektirme de 1 TL. Bakalım kimler neyi seçecek, neyi başaracak ya da başarabilecek mi? Tek tek şimdi gençlere, insanlara sormaya gidiyoruz. Haydi bakalım. Top sektirme ve şınav mı? Şınav mı diyorsun? Her şınav 5 TL. Bakalım abimiz kaç tane çekecek? Haydi o zaman abimizi bir görelim. Haydi. <laughs> evet yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar <laughs> hazır. Başlıyoruz. Say! 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 para gidiyor. 14 yapma yeter. 15 para gidiyor. 16 17 18 19 20 Hadi param gitti ya. <gülüyor> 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 Tebrik ediyorum. Evet, evet nakit alalım. Nakit alalım. Nakit alalım. <laughs> Helal hoş olsun kazandın. Tebrik <laughs> ediyorum. İsim neydi? Abit Alper ben de memnun oldum. Haydi bakalım Abit çektirmeye başla. Ama bir dakika. Sektirmeye kuralını söylemedik. Böyle mi dik? Diz yok. Dizi yok. Ama... El yok. Niye yap yok? Sadece sadece. Ya, ben, ben yapamam. Niye ben yapamam? Ben bunu yapamam. Bunu fazla siktiremiyorum. Hayır. Arkaba ya. Vazgeçti sınav. Haydi bakalım. Sınavı yapabilecek ya, mi? Başlıyoruz. 1 Başla. 1 2 3 4 Tam sınav. 5 6 Nizamî. 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 Tam şuna al. 19 Hadi 20 20 Allah'ına kurban Evet bu bir kamera şakasıydı hoşçakal <laughs> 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 hadi, hadi gel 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 Hak etti helal hoş <laughs> olsun Hoşçakalın, <Evet>. hoşçakalın. <laughs> Üç videoma olmak ister misiniz? Ne gibi? Ödüllü. Her top sektirme 1 TL, her şınav 5 TL. Kaç tane şey yaparsın? Tamam, şimdi diğerlerini deneyebilirim. Top sektirme buyurun. Nasıl yani? Sektireceksiniz böyle ayağınıza vuracaksınız. Kaç tane olursa... Peki. Kaç tane olursa... E, e, efendim? Çocuklar katılar. Çok küçük çocuklara katmıyorum ya. ya. Hangisini seçersen? Şınav 5 TL. Şurada yaparsın. Şınav 5 TL. 10 tane çek 50. Kim neydi? Alparman'da memnun oldum. Haydi bakalım. Bir, bir, iki. Bir daha deneyelim bence. 2 TL vermeyelim. 2 TL çok bence düşük para. Abi, Hadi. <gülüyor> <gülüyor> Hadi dene dene. Hadi. Bir, iki, üç. Bence güzel. 5, Biz ne yapalım bunu? Ona tamamlayalım bence. Nakit alım kasarı 10 lira. Bence de. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Deneyeceksin. Bir, bir. Alalım. Bak diğer kameramanı bıçaklayacağım az kaldı ha. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Hadi devam ediniz. <laughs> Buyurunuz hanımefendi. Dene ya ne olacak? Ben deneyim ben. Dene ben hadi. Ben dene bebeğim. <laughs> bir. Ay, evet. Benim evet. Aferin kız. Bir. Ama ayakla vuracağım. Ayak vücuda vur. Ayak vücuda. Buyur bakayım. Böyle bir. Bak sen torpil geçiyorum. De. Kardeşlerimizi boş göndermeyelim. Normalde değer top sektirme 1 TL. Biz size 1 TL tabi vermeyeceğiz, bekleyin. Ee, Sarı. <laughs> Sektirteceğim, bekleyin. Şuna yaptırırım. Sektirme evet. mi? Top mu sektirme? Sektirebilecek misin? Lan? Sektirebilecek. Kaç tane sektireceksin? 20'den yani fazla sektiririm. Sektiremezsen, tamam, sektirip giderim de. Tamam. Evet, evet. <laughs> İsim neydi? Muhammed. Muhammed. Alper benden memnun oldum. Ben de, ben de oldu. sektirmeyeceğim abi. Sana sektirmeyeceğim ben. ben. Niye abi? Bu yüzden oldum ben sana. Hadi çektik sen bekle. Bir başla. Diz yok diğer ayak yok. Hadi başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. 17. 17 TL biz 20 TL verelim kardeşim. Hayır. Bende. Bekle. Ya ben fazlasını sektiriyorum da. Ee, sektiremedin evet, ama. 1, 2, 3, 4 5 5 de lan 5 lan şey yani YouTube'a katıyorum Oydu. 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5, ay, 5, ay, 5 ay, 6, 6 6 6 hadi 10 lirayı da hak ettim merhabalar YouTube videoma dahil olmak ister misiniz ödüllü ücretli evet. peki hoşçakalın gözün çok güzel bir şey maşallah <laughs> gözler gözler çok güzel diyor <laughs> gözlüklü şirin evet Devam ediyoruz. Haydi bakalım YouTube videoma kimler dahil olacak? Merhabalar YouTube videoma dahil. Ödüllü ama. Ödüllü yapma ağlarım bak. Ağlayınca çok çirkin oluyorum yapma. Ana ne koyayım. <laughs> Gözlükli şirin. İsim neydi abi? Erol. Alper bende. Haydi bakalım. Bak abi Ertin'de bizde hile yok. Saymıyoruz ha bunları. Biliyorum. Tamam başla. Başlıyoruz. Haydi bakalım. Her sektimde 1 TL challenge'ımıza abimiz. Youtube. Youtube. Ben seni nasıl izledim ya? Gözüklü şirin abi denk gelmişsin dedik tabi böyle. Dur dur kesme. <laughs> evet. <mı? gülüyor> Diyemedim lan. Evet. evet top sektimde challenge'ımıza abimiz dahil oldu. Bakalım. Bekliyoruz. Haydi bakalım abi. 1, 2, 3, 4, 5,

Abimiz abimiz kazandı. 42 TL'yi hak etti. Haydi bakalım. Evet YouTube videomuza devam ediyoruz. Bakalım kimler kimler dahil olacak. Haydi bakalım. çok, çok iyi olacak. Benim yeğenim hep ben, Kaç tane yiyemdi göreceğiz. Yiyer mi bu? Yenilir. Haydi bakalım. Deniyoruz. Evet. Top sektirme challenge'ında bakalım kim daha fazla kazanacak. Evet. Kanka tek ayak, diziyor. Ona göre ayak ucu Ha isim neydi? Osman. Osman Alper ben de memnun oldum. Ben de memnun. Haydi bakalım. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Top ağır mı? 11. Ağır mı sana top ağır? Alakası yok. Bir arkadaşımız, bir kardeşimiz daha sektirecekmiş. Bakalım. Sektir. Ama şunu da söyleyeyim. Şınav daha mantıklı bence. Şınav da var. Hangisini seçecek? Şınav 5 TL, top sektirme 1 TL. Hangisini istiyorsun? Şınav. Şınav. Kardeşim şınavı çekti. Niye? Çünkü şınav daha ücretli, daha pahalı olduğu için. Abi sen engelliyoruz mu? Sen engelliyoruz mu şu anda? Seni engelliyoruz mu? Biz engelliyoruz. Ben istiyorum. Ha tamam sıkıntı yok. Kardeşim isim neydi? Enes. Enes Alper bende. Haydi bakalım her şeyin 5 TL kaç tane çekecek bakayım. Haydi. Tam ben tam yatacaksın. Tamam mı Nizami? Başlıyoruz. 1. Başla. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Gidiyor. 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 alırsın hadi. 20 100 lirayı alalım. Helal olsun. Ha, arkadaş Allah, geldi. Çekil bakalım. Bence çantayla daha iyi. ağırlık yapsın. 1 2 3 Başla 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 hiç dokunmuyorum. 15. Dokunuyormuş gibi oluyorum. Videoda öyle gösteriyor. Çaktırma. Kaç oldu? 20. 20. 20. 21. 22. Tamam ama tamam. Tam böyle. Allah'ına kurban. Devam et. Abi çelte var baba. 23. 24. 25. 25. Çarp abi 25'i 125. O zaman alalım nakiti. 200 ver. Hakkını helal Kamerayı kapat. Hakkını helal et. Hediye niye kamerayı kapat? Kamera sıkıntı yok mu? Keseriz orayı biz. Sana hediyemiz. Ciddi misin? Yok. 1 2 Ya bu çok, çok abi, ben de katılacağım. Tamam tamam. İrandım, ya tamam. Evet, kardeşimiz kaç tane sektirecek bakalım. Sektire sektire gideceğiz. yiyeceğiz <laughs> oğlum ya. Evet, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, 14. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Sektirecek mi? abi Şınav da var. Sektir bakalım kaç tane sektireceğim. Aynen her sektirme 1 tane Haydi bakalım isim neydi? Alper ben Tek ayak diz yok. Öbür ayağa girmeyecek. Yok. Diz yok. Sadece ayak üstü. Haydi bakalım. Sektirebilecek mi kardeşimiz? Bilemem. 1, 2, 3, 4, 5. Gelirdi. Bir daha şans verelim. Bir daha yapsın bence. Doğru mu? İlk denemesi. Topa alışması falan. Deneyelim. <gülüyor> <gülüyor> Haydi bakalım Özgür. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. olsa olsaydık. 1 TL, her sektirme 1 TL. Nasıl 1, 1 TL. TL? Sektir tamam. kaç tane? 20 tane sektirdin 20 TL. Sen vereceksin onu. Evet. Tamam. Veriyorum zaten. 1, 2, 3. 1, 2. <laughs> abi bana bak. Ben, ben sayamadım, o kadar hızlıydı. Evet, o benim. Bana bak, böyle. Değil mi abi? Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bacak <laughs> adam acaba. Topun sert duruyor. Bacak adam olacak. Ha, sen kaç tane istiyorsan parayı sen al 1, 2, 3, 4, 5, 6 7 8 7 Arkadaş bir 10 yapın da 10 lira vereyim ya. ya Tamam tamam ben yapacağım onu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10 Abi Allah'ın 50 kişi oldular ya. ya Abi sen bu tarafa geç Sen ya. bu tarafa geç tamam. tamam Abi tamam evet, Zaraşı Zaraşı var. Şey evet, var var lan arkadaşlar dolu Evet Bekleyin Bekle Bekle 3 2 1 Şimdi! Bunlar sizin, helal hoş olsun. <laughs> tamam mı? Zaten sizler için geldiler bunlar. Ona göre... 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 17 16 22 23 24 Durmuyor. Ya, 16 tane, 16 tane. Durmuyor lan. Hayır yar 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 yar. Hayır bay da el. 30 40, 40 3 44 45 46 47 48 49 50 51 2 3 54 55 56 57 58 59. Hayır yavaş say. 60 60 60. Hayır <laughs> <laughs> yavaş. Abi ya, kameranın önüne çık. Sağ olsun ya. Abi adamı şey yapıyorsun. Ya, Amacım uzatı. Allah Allah. Sen nereliydin? Adana Memleket edin. Ay. Ay. El döndü Aa. yeter. Elle girdi. Yüzü ha, tamam Helal, Helal olsun. Helal olsun. Youtube'da Helal gözlüklü gözlük şirin. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben gözlüklü <laughs> şirin. Gözlük bir dahaki videomda görüşmek <laughs> üzere. Takip edin. Abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.